Arkadaşlar bugün yirmi bir Ekim Pazar ve takvim yaprağımız bizi ta bin dokuz yüz kırk yılına götürüyor ve diyor ki Ernest Hemingway'in Çanlar Kimin İçin Çalıyor kitabı bugün ilk kez basıldı bin dokuz yüz kırk yılında bugün. Ve arkadaşlar bu roman edebiyat tarihi için gerçekten çok önemli bir eser, okumanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Ayrıca bin dokuz yüz kırk üç yılındaysa Sam Wood'un yönettiği bir filme de uyarlandı arkadaşlar. Ve doğa takvimi buradan bana sesleniyor, diyor ki bağ bozumu zamanı başladı. Bir bisikletiniz var mı arkadaşlar? Peki alacak kadar paranız var mı? E yoksa hiç üzülmeyin. Hemen oturun başlayın yapmaya, bir bisiklet yapın evde sizde. Ne oldu? Komik geldi biraz değil mi? Ama yapmışlar arkadaşlar. dokuz dolara mal edilen bir bisiklet var. Hem de el yapımı, nasıl oluyormuş bakalım. Bisiklet en sevdiğimiz oyuncaklardan değil mi arkadaşlar? Ancak fiyatları tabii ki biraz pahalı. Hemen alamıyoruz. Ben ilk bisikletime ta ortaokulda sahip olmuştum. Bir mühendis arkadaşlar oturmuş, çevreci bir adım atmış ve demiş ki geri dönüştürülmüş malzemelerden ucuz ve hafif bir bisiklet ben de üretebilirim demiş. Sonra başlamış, bakın bisiklet de bu işte. Bu mühendis bu bisikleti nasıl üretmiş, nelerden üretmiş arkadaşlar? Suya dayanıklı mukavvadan gövdesini ve selesini üretmiş. Daha doğrusu bütün parçalarını. Mekanik parçalarını ise otomobil lastikleri ve e, cam atıklarından üretmiş arkadaşlar. Geri dönüştürülebilir malzeme kullanmış. Ve tamirat gerektirmiyor. dokuz dolara mal oluyor. Yani binin binin eskiyince artık kullanabilecek birisi varsa verirsiniz, olmadı atarsınız arkadaşlar. Küçük de bir ayrıntı var. Yılda iki yüz elli milyon bisiklet satılıyormuş dünya çapında ve tonlarca da atık çıkıyormuş. E, bu ikili düşünülünce demek ki bu proje gelecek vaat ediyor. E madem arkadaşlar bilim tekniğe girdik, şimdi bilimin, tekniğin, teknolojinin kalbine gidelim. Nereye gidelim? Japonya'ya gidiyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir sergi açılmış. Birlikte katılalım. Arkadaşlar Japonya deyince aklımıza hemen ne geliyor? Robotlar geliyor, teknoloji geliyor değil mi? Ve Japonya'da çarşamba günü bir robot sergisi açılmış. elli becerikli robot yer almış arkadaşlar bu sergide. Ve öne çıkanlar arasında saç yıkayan bir robot var. Bakın görüyorsunuz, tıpkı berber gibi. Hatta berberden daha da mı yetenekli desek acaba? İki el, iki de su püskürtme cihazı. Ve arkadaşlar çok ilginç robotlar da varmış. Kaşınmak istiyorsanız bu robot sizi kaşıyormuş. Ayrıca vidaları sıkan, küçük parçaları taşıyan bir robot varmış. Ve genelde sağlık sektörü için robotlar kullanılıyor arkadaşlar. Ve bunların önemleri arasında bir robot hem tekerlekli sandalye hem de yatak olma becerisine sahipmiş.
Arkadaşlar yakın bir gelecekte galiba işlerimiz bayağı kolaylaşacak değil mi bu robotlar sayesinde? E şimdi insanların işi kolaylaşıyor. Biraz da bir hayvanlara bakalım. Nedir? Sokakta kalan hayvanlar var değil mi? Sahipsiz kalan hayvanlar. Onlara bir yuva daha geldi. Çok güzel bir haber geldi. İstanbul'dan geldi. Nerede açılmıştı? Esenyurt'ta arkadaşlar. Şimdi gelin o yuvaya da konuk olalım. Bu yuvada tam yüz yetmiş beş köpek, altmış yavru kedi bulunuyor ve bunların yirmi tanesi de yavru arkadaşlar. Esenyurt'ta daha önceden burada yine bir hayvan barınağı varmış. dokuz bin metrekarelik alan üstüne yeniden inşa edilmiş ve hayvanların burada bakımı yapılıyormuş arkadaşlar. Önce muayene ediliyorlar tabii ki ve e, havalar soğuduğu için şu anda kullanamıyor, kullanamıyorlar ama içeride bir de oyun havuzu var. Arkadaşlar okullar başladı. Şimdi okulların güzel tarafı arkadaşlarınızla birlikte oluyorsunuz, sosyal bir ortama karışıyorsunuz. E tabii bunun ders kısmı da var değil mi? Derslerimizle de ilgilenmek gerekiyor. Sadece okulda da değil, hatta evde de ödevlerimizi yapmak, biraz derslere destek olarak çalışmak gerekiyor değil mi? Şimdi ödev yapmayla ilgili birkaç tüyomuz var. Onları izleyelim. Arkadaşlar ödev yapmayı ben açıkçası çok sevmezdim küçükken. Şimdi sevmeyenler olabilir, çok sevenler de var tabii ki ama başarıya ulaşmak için de maalesef çalışmamız gerekiyor. Çok çalışmamız gerekiyor. Bunun tadına da varabiliriz. Birkaç size tüyo verelim o zaman. Çok ders çalışmak değil arkadaşlar önemli olan, verimli ders çalışmak, planlı ve programlı çalışmak gerekiyor. kırk dakika çalışma süresi mesela, on on beş dakikada mola, yani okuldaki gibi. Dersten sonra mutlaka bir ara verin. Ve arkadaşlar aynı dersi sürekli çalışmanın hiçbir anlamı yok. Önce Türkçe, sonra sosyal çalışmak, arkasından matematik çalışıp test çözmek, e, zihin için, zihnin çalışması için en uygun yöntemlerden bir tanesiymiş. Ve arkadaşlar çalışırken not alın, bol bol da tekrar edin. Bu öğrenmede özellikle çok etkili. Anahtar kelimelerle not alın. Mesela bütün her şeyi yazmayın da size onu hatırlatacak birkaç anahtar kelime kullanın. Ve bu hatırlamanıza yardımcı oluyor arkadaşlar. Bir de masa düzeninize, odanıza, dikkatinizi dağıtacak şeylerin olmamasına, biraz da kendinizi olumlu yönde motive etmeye dikkat edin arkadaşlar. Spor ve sosyal aktivitelere de zaman ayırın diyoruz. Şimdi de arkadaşlar ilginç bir haberimiz var. Yine hayvanlar dünyasından geldi bu haberde. Şimdi Dolunay'ı ben çok severim ama herkes çok hoşlanmaz değil mi? Bazen değiştirdiğini düşünür kendisini de. Şimdi ay ışığı bizim gibi e, bazı insanlar gibi daha doğrusu yarasaları da olumsuz etkiliyormuş. Peki nasıl oluyormuş bu? Hemen izliyoruz.
Arkadaşlar ay bu okyanuslarda gelgitin de yani suların alçalıp yükselmesine de yol açıyor ve bunun canlılar üzerinde etkisi biliniyor. Ve arkadaşlar ay ışığının da etkisi özellikle gece hayvanları arasında yarasayı çok etkiliyormuş. Meksika'da bir araştırma yapılmış ve yarasaların ay ışığından çekindikleri ve karanlık köşelere sığınmaya çalıştıkları belirlenmiş. Yarasaların tüm türleri mehtaplı gecelerde çok daha az hareket ediyormuş arkadaşlar ve bu davranışının ay ışığının düşmanlarına üstünlük sağlamasından kaynaklandığı söyleniyormuş. Bir tane de bilgi verelim size yarasalarla ilgili. Çok gelişmiş bir ses yankı sistemine sahip canlı, canlı bir radar olan yarasalar çıkardıkları yüksek frekanslı ses dalgalarının etraflarındaki cisimlere çarpıp geri dönmesi yardımıyla yönlerini buluyorlar. Bu yağmurlu sonbahar gününde arkadaşlar gezelim. Nereye gidelim? Nereye gidelim biliyor musunuz arkadaşlar? Bu hafta sizinle Kastamonu'ya gidiyoruz. Ben öğrenciliğimi orada geçirdim. Üniversiteyi Kastamonu'da okudum. İnebolu diye harika bir ilçesi var. Gelin orayı tanıyalım.
Burası Kastamonu ilimizin İnebolu isminde şirin bir ilçesi. Karadeniz'in bu liman şehri geleneksel yerli mimarimizin güzel örneklerini taşıyor. Tarihi İnebolu evleri Kültür Bakanlığı tarafından koruma altına alınmış. Dönemin önemli bir ticaret merkezi olan İnebolu ve İnebolu Limanı Kurtuluş Savaşı'nda stratejik olarak önemli bir rol oynamış. İnebolu kayıkçılarının gayret ve başarıları bin dokuz yüz yirmi dörtte Türkiye Büyük Millet Meclisi kararıyla Beyaz Şeritli İstiklal Madalyası'yla ödüllendirilmiş. Atatürk yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi beşte Kastamonu'ya gelmiş. Şapka ve kıyafet inkılabını bu tarihi binada yapmış. Bu konuyla ilgili fotoğrafları Türk Ocağı Müzesi'ni gezerek görmek mümkün. İnebolu yemyeşil bitki örtüsüne sahip. Bünyesinde birçok ağaç türünü bulunduruyor. Ormanlar maki, kestane, meşe, kayın ve karaçam ağaçlarından oluşuyor. Balıkçılık İnebolu'da önemli bir uğraş alanı. Tutulan hamsi ve diğer balıklar tüm Türkiye'ye gönderiliyor. İnebolu'da birçok plaj var. Ayrıca bu güzel kumsallar çadır ve karavan turizmi için elverişli.
Ve arkadaşlar hava durumuna geldik. Ancak biliyorsunuz her gün bir bölgemizden bir arkadaşımızla, muhabirimizle konuşuyoruz. Bu hafta Akdeniz bölgesindeyiz. Ancak önce ne yapalım? Öncelikle Akdeniz bölgesiyle ilgili ilginç bir bilgimiz var, onu izleyelim. Ardından hava durumuyla birlikteyiz.
Muz yalnız bu bölgemizde yetişir.
Arkadaşlar Marmara bölgesinde bugün de olduğu gibi yine yağmur görülecek. En düşük sıcaklık sekiz, en yüksek sıcaklıksa yirmi iki derece olacak yarın. Ege bölgesi de yağmurlu olacak. En düşük sıcaklık dört, en yüksek sıcaklık yirmi iki derece. İç Anadolu bölgesi genelde yağmurlu. En düşük sıcaklık beş, en yüksek sıcaklık yirmi iki. Karadeniz bölgesi de parçalı bulutlu olacak arkadaşlar ve en düşük sıcaklık yedi, en yüksek sıcaklık yirmi üç. Doğu Anadolu bölgesindeyiz. Parçalı bulutlu, en düşük sıcaklık üç olacak, en yüksek sıcaklıksa on dokuz derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi, orası da yağmurlu olacak arkadaşlar yarın. En düşük sıcaklık altı, en yüksek sıcaklık yirmi beş. Ve son olarak Akdeniz bölgesindeyiz. Bölge geneli yağışlı olacak. En düşük sıcaklık sekiz, en yüksek sıcaklık yirmi altı derece. Bağlantımız Mersin'den Şevin Öz'le olacak. Şevin merhaba.
Merhaba.
Nasılsın Şevin?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Mersin'de havalar nasıl? Yağmurlu dedik, başladı mı yağmurlar?
Evet, başladı.
E sonbahar geldi değil mi artık? Onun da tadını çıkarmak lazım.
Evet.
Peki Şevin, şimdi bir haftadır arkadaşlarımızla biz temizlik üzerine konuşuyoruz. Seninle de yine bu konuyu konuşalım. Sen temizlik konusunda titiz misindir? Evde dikkat eder misin?
Evet, dikkat ederim.
Neler yaparsın mesela?
Mesela ev e, çok dağınık olduğunda sinirlerim bozulur. Hemen e, etrafı toplamak isterim. Canım sıkılır.
Yani düzenlisindir oldukça da. Annene de yardım ediyor musun temizlikte peki?
Aha. Evet, yardım ederim.
Gerçi zaten odanı toplamak büyük bir yardım oluyordur eminim. Okulda peki neler yapıyorsun temizlikle ilgili Şevin?
Evet. Okulda zaten her zaman e, temizlik kontrolü yapıyorlar.
Hı hı.
Tabii bizim sınıfta hiç düzensiz ama içlerinden sadece ben e, temizliğe çok önem veriyorum. Böylece sınıfım hep yüksek oluyor.
Sınıfı da harcadın hemen ama <laughs> olsun, güzel bir özellik bu. Peki şimdi Şevin'cim okulda daha çok dikkat etmemiz gerekiyor değil mi? Çünkü çok kalabalık ortamlarda e, mikroplar daha kolay yayılabiliyor. O yüzden sık sık ellerimizi yıkamak, e, biraz daha böyle özen göstermek, çevre temizliğine de dikkat etmek bizim sağlığımız için önemli. Şevin çok teşekkür ederiz. Selam göndermek istediğin kimseler var mı? Onu da alalım.
Evet var. Ee, Ecem arkadaşıma, Canan teyzeme ve Erdal amcama selam yolluyorum ve teyzelerime, halarıma, dayılarıma.
Peki bizden de o zaman kucak dolusu sevgiler, selamlar diyoruz Şevin. Yayınımıza katıldığın için, görüşlerini paylaştığın için de teşekkür ediyoruz.
Evet arkadaşlar, bakın Şevin arkadaşımızla çok güzel sohbet ettik. Siz de eğer böyle yayınımıza bağlanıp bizimle sohbet etmek istiyorsanız ne yapacaksınız? Hemen telefonu kaldıracaksınız. Numara sıfır iki yüz on iki üç yüz seksen bir on iki yirmi beş. Bu numarayı çevireceksiniz. Bize bilgilerini bıra- bilgilerinizi bırakacaksınız ve biz size ulaşacağız. Arkadaşlar yok ben telefon kullanmıyorum, ben internetten size elektronik posta göndereceğim diyorsanız da haberin olsun et t r t nokta net nokta t r adresinden bize ulaşacaksınız. Bu akşam sizlere Dede Korkut hikayeleriyle iyi geceler diliyoruz. Yarın yine aynı saatte senin kanalın T R T Çocuk'ta görüşünceye dek hoşça kal.